Hicretin beşinci yılında Peygamber Efendimiz Beni Mustalik gazvesine çıktı. Eşlerinden Hazreti Aişe de bu sefere katılmıştı. Kadınlar o dönem seferlerde devenin üstüne konulan kapalı hevdeç denilen küçük örtülü sedyelerde taşınırdı. Hazreti Aişe de böyle yolculuk ediyordu. Seferin dönüşünde ordunun bir gece konakladığı yerde Hazreti Aişe ihtiyacını gidermek için biraz uzaklaştı. Dönerken boynundaki Yemen incilerinden yapılmış kolyesinin kopmuş olduğunu fark etti. Onu aramak için geri döndü. Kolyeyi bulmak zaman aldı. Bu sırada Hazreti Ayşe'nin içinde bulunduğu zannedilen hevdeç devesine yüklenip yola çıkarıldı. Hazreti Aişe genç ve hafifti. Bu yüzden hevdecin boş olduğu fark edilmedi. Ordu yoluna devam etti. Hazreti Aişe geri döndüğünde kimseyi bulamadı. Olduğu yerde beklemeye başladı ve bir süre sonra uyuyakaldı. Sabah olunca ordunun gerisinden gelen sahabe Hazreti Safvan bin Muattal Es-Sülemi onu gördü. Hazreti Ayşe'yi daha önce hicab emrinden önce gördüğü için tanıdı. Onu görünce İnna lillahi ve inna ileyhi raciun dedi. Hazreti Safvan hiçbir şey söylemedi, sadece devesini çöktürdü. Hazreti Aişe bindi. Safvan yularını tutarak sessizce yürüdü. İkisi birlikte ordunun konakladığı yere öğle sıcağında yetiştiler. Bu manzarayı gören münafıkların reisi Abdullah bin Übey bin Selul fırsat bulduğunu düşündü. İnsanlara, "Vallahi bu işten Aişe ile Safvan kurtulamaz" diyerek iftira yaymaya başladı. Bu söz kısa sürede bazı saf Müslümanların da diline düştü. Hazreti Aişe ise hiçbir şeyden habersizdi. Medine'ye dönünce hastalandı. Günlerce yatakta kaldı. Peygamber Efendimiz yanına gelir, selam verir, halini sorar, uzun konuşmadan çıkar giderdi. Hazreti Aişe bu tavırda bir değişiklik hissetti ama sebebini bilmiyordu. Bir gün dışarı çıktığında olayın şehirde konuşulduğunu öğrendi. Söylenenleri duyunca büyük bir üzüntüye kapıldı ve hemen babası Hazreti Ebubekir'in evine gitti. Günlerce ağladı. Hadislerde bu üzüntüsünü şöyle anlatır: Vallahi gözyaşlarım tükenmişti. Ağlamaktan ciğerim parçalanacak sandım. Bu şekilde iftira Medine'de dolaşmaya başlamış ve Hazreti Aişe en ağır imtihanla karşı karşıya kalmıştı. Peygamber Efendimiz duydukları karşısında büyük bir üzüntü yaşadı. Ancak aceleyle hüküm vermedi. Ne hanımına ne de sahabesine iftira ile yaklaşmadı. Hazreti Aişe bu süreyi babasının evinde geçirdi. Günlerce ağladı. Annesi Ümmü Ruman teselli etmeye çalışsa da teselli olmadı.
Bu sırada Resulullah sahabesiyle istişare etti. Üsame bin Zeyd, Ayşe'nin masumiyetine inandığını ve hayırdan başka bir şey bilmediğini söyledi. Hazreti Ali ise, "Ya Resulallah, Allah sana darlık vermez, başka bir kadınla evlenebilirsin ama bu konuda hizmetçiye sor" dedi. Efendimiz, hizmetçi Hazreti Berire'ye sordu. O şöyle dedi: "Vallahi onda hayırdan başka bir şey görmedim. Sadece bazen hamur yoğurur, uyuyakalır, keçi gelir hamuru yer, o kadar." Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu sözlerden sonra mescide gitti ve minbere çıkarak insanlara şöyle seslendi: "Ey Müslümanlar topluluğu! Ehli beytim hakkında bana eziyet eden bir adamdan beni kim korur? Vallahi hanımım hakkında hayırdan başka bir şey bilmiyorum. Hakkında konuşulan kişi hakkında da hayırdan başka bir şey bilmiyorum." Bu konuşma üzerine sahabeler Hazreti Ayşe'nin masumiyetini savundular. Ancak münafıkların fitnesi hala dilden dile dolaşıyordu. Medine büyük bir imtihanın içindeydi. Hazreti Aişe bu süre boyunca sürekli dua ediyor, Allah'tan masumiyetini ortaya çıkarmasını istiyordu. Kendi ifadesiyle, "Beni ancak Allah'ın temize çıkaracağını biliyordum. Ama vallahi insanlar için vahyin ineceğini hiç düşünmemiştim. Çünkü kendimi o kadar küçük görüyordum ki, Kur'an'da zikredileceğimi aklıma bile getirmedim." Günler bu şekilde geçti. Bütün Medine Allah'tan bir hüküm bekliyordu. Bu günlerin ardından Resulullah'a vahiy geldi. Herkes sessizce bekledi. Alnından terler boşalıyordu. Vahiy sona erdiğinde tebessüm etti ve şöyle buyurdu: "Ey Ayşe! Allah seni temize çıkardı." Ardından Nur suresinin on birinci ayetinden yirminci ayetine kadar olan kısım nazil oldu. Ayetlerde şöyle buyruldu: O iftirayı uyduranlar içinizden küçük bir topluluktur. Bunu kendiniz için kötü sanmayın. Bilakis o sizin için hayırlıdır. O iftirayı üstlenenlerin her biri işlediği günahın cezasını çekecektir. Onlardan günahın büyüğünü yüklenen için ise büyük bir azap vardır. Bu ayetlerle Hazreti Ayşe'nin masumiyeti kıyamete kadar ilan edilmiş oldu. Daha sonra iftiraya karışan müminler Mistah bin Üsase, Hassan bin Sabit ve Hamne bin Cahş iftira cezası olan seksener sopa ile cezalandırıldılar. Münafık Abdullah bin Übey bin Selul ise dünyada rezil oldu. Bu olaydan sonra Hazreti Ebubekir iftiraya karışan fakir akrabası Mistah'a olan maddi yardımını kesmek istedi. Fakat Allah şu ayeti indirdi: İçinizden fazilet ve servet sahibi olanlar akrabaya, yoksullara ve Allah yolunda hicret edenlere yardım etmeyeceklerine yemin etmesinler.
Affetsinler, hoş görsünler. Siz Allah'ın sizi bağışlamasını istemez misiniz? Bunun üzerine Ebubekir tekrar ona yardım etmeye başladı ve şöyle dedi: Vallahi Allah'ın beni bağışlamasını isterim. Bu hadise Müslümanlara büyük bir ders oldu. İftira, kalpleri karartan en büyük fitnelerden biridir. Mümin her duyduğunu söylemez, araştırır ve diliyle günaha düşmez. Sabredenin yardımcısı Allah'tır. Allah'ım bizi dilin afetlerinden, kalbin kirlerinden ve iftiranın fitnesinden muhafaza eyle. Sabredenlerden ve doğrulardan eyle. Bu ibretli olayı sonuna kadar izlediyseniz videomuzu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Böylece daha çok kişi bu tarihi olayı öğrenmiş olur. Yorumlara da amin yazarak duamıza katılabilirsiniz. Allah hepinizden razı olsun.